Salam dostlar. Biz bu sizinle Minecraft oynamırız. Bir şey edecek. Yani Minecraft ve de Hunger Games'e katılmağı göstereceğim size. yani ham ya. <laughs> <laughs> Elime bakın. Hem de böyle yapacağım ki. Göresiz. Böyle deyirik. bakın. Basın. Bası. Adı Ad Ex External Ekst, server If my if adresi yazılır ay böyle yok böyle yok Hazır ha. Böyle olsun böyle H G Böyle olsun G G Z yani video yok bu hıgı ve buraya yazıyor sg sg nokta yani nokta böyle ver nokta l b -g. bu yattız yattaşımızı da saklamalısınız l b -g. nokta net yazıyorsunuz bakın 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 ya saklayın. Böyle yazıyorsunuz. Sekin. Nokta L. Nokta L. Nokta Böyle yazıyorsunuz. el vurulmuşsunuz. At. server. Yani. games video. Böyle basıyorsunuz. Ben nasıl alım bil niye ama bilə amma söylə öyrədirəm. Hazırda aldı aldı almadı da bilmirəm. O kommentarlarda yazarsınız ki necə ola biləyə yani onu Hunger Games e açmaq. O onu oh məndə Hunger Games açılsa məndə və həqiqət söhdələrdə də başlaya bilərəm. Ağə, dəqiqədən bir artsa, o necə video olacaq. Elə şey olsa, bir şey tapa bilərəm, sonra bu videonu çəkim. Yaxşı. Mən səbrimə deyirəm. like at bang diram, mablo bang diram, komentar ya yang bang diram, salam salam buat kau. So. Eh, siapa?